Arkadaşlar şimdi Dyson V on beş ile e, Miele TRIFLEX H X iki, ikisi de en son sürüm ürünler. İkisi arasında manuel şöyle elde bir göstereceğim. İkisini de şu an e, en düşük modunu alıyorum. Böyle. Çekişler arasında şu an ben bir fark göremiyorum. Fakat modu biraz daha arttırıyorum. Burada Dyson'da biraz daha fazla bir çekiş olduğu bariz hissediliyor arkadaşlar. Şimdi modu iyice arttırıyorum. Evet, Dyson bariz çekişi çok yüksek. Yani imkansız.
Evet arkadaşlar, Dyson V on beş ve Miele TRIFLEX H X ikinin karşılaştırmalarını bu videoda da gördünüz. Burada Dyson'ın çekim gücü daha yüksek görülüyor. E, yalnız bir önceki çay videosunda her ne kadar Dyson çay bıraktıysa da çekim gücü Dyson'da daha fazla. E, şu şekilde özelliklerinden de biraz bahsedeyim ben size. Dyson V on beşte iki yüz otuz Airwatt motor gücü var. L C D ekranı var. L C D ekranında kalan şarj süresi, güç ayar göstergesi, cihazın topladığı toz adedi bilgilerini göstere-, gösteriyor. E, ayrıca lazer başlığı da var. Maksimum güçte de sesi seksen bir desibele çıkıyor. E, pili de tam boşsa beş saatte şarj oluyor. Miele H X ikide de iki yüz elli, iki yüz elli Airwatt çekim gücü var. E, batarya doluluğunu gösteriyor. E, ışıklı başlık var. Lazer başlık yok. E, sesi yine e, Dyson'da olduğu gibi seksen desibel. dört saatte şarj oluyor. E, artılarını eksilerini soracak olursanız e, Dyson şarj ünitesi ayakta duramıyor. Ama Miele'de de şöyle onun bir kullanım kolaylığı var. Eğer motoru alt kısımda kullanırsanız şu şekilde Miele ayakta durabiliyor. Ee, daha önce de üç dört tane video çektim. Hepsini izleyerek, e, almaya karar verebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.